Pizzaiolo başlıyor.
Evet canlar, yine bir pizza dükkanı açtık ve en güzel pizzayı biz yapacağız.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum bak, çok basit bir mantığı var. Sen diyor böyle hamuru aç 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 aç. Ama bak gerçek hamur gibi yapmışlar, görüyor musun?
Hamuru da güzel, yumuşak yumuşak toplanıyor.
Aynen böyle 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 açacağız ki tam böyle yuvarlak olana kadar çekiştireceğiz canlar.
Gördün mü?
Bence yeter ya.
Evet. Şu köşe kaldı.
Yetmez mi? Burayı da düz yap, burayı da düz yap.
Azıcık da şura, tamam.
Bence tamam, yuvarlak bir hamurumuz oldu.
Şimdi harika oldu.
Ama diyor şu an peynirli pizza diyor. Böyle kaşıkla
Önce evet salçasını sür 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 sür.
her yerine, her yerine, her yerine. Bence her yerine olmalı canlar ya. Böyle köşeleri falan bırakalım demeyeceğim.
Evet.
Oralarda lezzetli olsun. Her yeri, her yeri, her yeri.
Çünkü neden köşeleri kızardığı zaman böyle taş gibi oluyor.
<laughs> Şimdi böyle peyniri de rendeleyelim.
Rendele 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 rendele.
Güzelce ne yapsın? Erisin dostum, hop. Şimdi pişme seviyesini de ayarlayacağız. Ben iyi pişmiş seviyorum canlar. Böyle kızarsın, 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 kızarsın.
Pişmiş dur.
Son anda.
Yakacaksın.
Tam böyle ucu ucuna alacaksın ki öyle iyi kızarmış olacak. Bak kenarları falan iyi kızarmış, gördün mü? Bence çok beğendiler. Gördün mü? Yani ilk defa pizzaya bu kadar sevineni gördüm.
Yay.
Pepperonili pizza istiyormuş dostum. Pepperonili pizza yapacağız.
Oldu. Hemen size bir pizza açalım şuradan.
Güzel. Artık öğrendik bence. Daha böyle seri açabiliyoruz dostum. Güzel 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 güzel.
Emin misin? Emin misin bebek, emin misin?
Yani <laughs> açabiliyoruz bence ya. Bak güzel çekiştirdim, yuvarlak.
Heh.
Şimdi buna olsun, o kadarcık olur dostum ya.
Ay yamuk oldu. Altı yamuk oldu.
Ben pizzaların böyle direkt yuvarlak olanlara böyle fabrika çıkışı gibi oluyor. Böyle elde yapıldı belli olsun.
Allah Allah. Ne alakası var? Düzgün olması önemli olan.
Yani her yeri sonuçta oldu mu olmadı mı bilmiyorum.
Aşağıya da koy.
Oraya tam koyamıyorum, izin vermiyor dostum.
Koy azıcık. Ya işte yamuk oldu açı.
Böyle birkaç tane yaprak koyacağız. Olsun ya. Çok yapraklı sevmiyorum ben. Yaprakta <laughs> canlar.
Ya çok yapraklı derken ot yemiyoruz canlar.
Ya böyle birazcık o sucuklardan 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 da koyalım. Ben tipi düzgün olsun yeter diye düşünüyorum. Peyniri koyunca şimdi bayağı düzelecek.
Tamam gönder.
Yani peyniri koyana kadar bir şeye benzemiyor ama peyniri koyunca bayağı pizzaya benziyor.
Güzel oluyor.
Şu an bence güzel dostum.
Piş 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 piş. Evet yüzeye çıktılar.
Yani iyi pişmiş her zaman iyidir dostum.
Tamam.
Güzel, yakmayacağım.
Belki ben iyi pişmiş sevmiyorum.
Hayır ya, bizim pizzamızın özelliği bu. İyi pişmiş pizzaları.
İyi pişmiş pizzaları.
Aynen. Baksana bir sürü para kazandık. İlk günü tamamladık canlar ve bir sürü para kazandık. 275 dolar. Bence güzel para. Böyle karides de koyabiliyoruz. Aynı şekilde biber de koyabiliyoruz. Tamam, bunları da aldık en azından. Böyle gelen paralarla vejetaryen pizza mı istiyorsun? Vegi dediği vejetaryandır diye düşünüyorum. Güzel.
Herhalde aç pizzanı.
Güzel. Açalım açalım. Peki yamuk yapsak beğenmeyecek mi? Bir de onu deneyeceğim. Mesela şöyle pizza yapsak.
Ya böyle pizza.
Beğenmeyecek mi bilmiyorum. Vejetaryen pizza dediği için sucuk koymayacağım dostum.
Ha, güldü.
Bence güzel oldu ya.
<laughs> Güldü. Böyle pizza mı olur dedi ya.
<laughs>
Sen nasıl pizzacısın ya?
Bence tipi değil, kesinlikle lezzeti önemli dostum. Sen tipine takılma. Sana vejetaryen pizza yapacağım. Bak şöyle hop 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 hop.
Yapraklı mapraklı.
Mükemmel. Buna da peynir koyalım.
Peynir konmaz ki vejetaryen pizzaya.
Hop. Az koydum. Tamam az koydum ya. O kadar çok koymadım. Bir şey olacağını düşünmüyorum.
Ama çok pişmiş istemiyor bak.
Tamam bu kadar pişirmeyiz dostum. Sıkıntı yok. Seninkini tam böyle kestim. Ama bence güzel oldu ya.
Heh.
Tipi de güzel oldu. Bak böyle pizza daha önce yememişsindir.
Ay yapraklar da yanmış.
Hayır ya, o zaten piştiği için öyle olacak. Beğendi zaten.
Ya sen neyi beğeniyorsun ya?
<laughs> Canlar karides ve aynı şekilde biberli pizza istiyor.
Çok saçma.
Dolma biberli karidesli pizza yapacağız dostum sana. Aa, kare istiyor.
Kare istiyor.
Aa, güzel, kare de yaparız dostum, hiç önemli değil.
<laughs>
Sana kare mükemmel pizza yapacağım.
Kare pizza mı olur ya?
Bence oldu ya, güzel de gözüküyor.
Yamuk kare oldu bir de.
Olsun, güzel gözüküyor. Şöyle hop.
Sen var ya sen. Çok çok tane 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 atıyorsun orada.
Şov yapıyorum. <laughs> Karides koyalım böyle. Çok koymayalım ya, böyle tadını bozmasın. Tamam mı dostum?
Ay hiç karides yedin mi hayatında?
Yemedim.
Ben de yemedim. Yemeyi de düşünmüyorum.
Ya ben de tadını bilmiyorum canlar ama böyle güzel olacak gibi ya.
Tamam.
Hadi bakalım peynir de koyalım. Peynir istiyorlardır ya. Peynir zaten klasik dostum yani. Pizzada peynir olmazsa olmaz diye düşünüyorum.
Peynirsiz pizza olur mu? Çünkü bütün sebzeleri, meyveleri, meyve ne ya?
Hepsinin karışmasını sağlıyor değil mi?
Sebzeleri tutan. <laughs>
Bunu çok pişireceğim. Olandan da çok pişireceğim, ne olacak?
Tamam. Ay, yaktın.
Bu simsiyah bir şey oldu. <laughs>
Al. Yandı.
Aa, hiç de mutlu olmadı.
Of. Ben olsam ben de mutlu olmam. Niye yaktın pizzayı?
Neyse ikinci günü tamamladık canlar. Biraz zarar etsek de yine 220 dolar da fena değil ya. Burada bu ne?
Mantar.
Mantar, mantara benziyor evet. Bu ne? Bu da şey bacon dediklerinden.
Patlamış mısır değilse mantar.
Yani patlamış mısıra da benziyor açıkçası da bir bacon aldık, bir de patlamış mısır aldık canlar. Bacon da domuz pastırması diye geçiyor. Güzel, biz normal pastırma diyelim dostum.
Ya.
Güzel, küçük pizza istiyorlarmış.
Aynen biz buna pastırma diyelim.
Küçük pizzayı nasıl yapacağız? Ha, şöyle küçük pizza yuvarlak.
Küçük pizza al. Minik.
Kolaymış küçük pizza.
Tek hamlelik.
Normal bacon istiyor dostum. Ay şey sos koymadım.
Önce sos.
Tam altına koyabiliyorum ya, benim öyle yeteneklerim var.
Ha, yapabiliyorsun yani.
Altına diye koyabiliyorum. Tabii ki.
Pizza ustası seni.
Güzel. Tam pizza ustasıyım bak, gördün mü? Kaşığa çevire çevire koyuyorum bak, görüyor musun?
Seni pizza ustası.
Çevire çevire koyuyorum.
Şu uca da koyarsan çevire çevire.
Oralara çok izin vermiyor. Buraya bol bol bacon atalım, pastırma atalım dostum.
Üst üste üst üste atma.
Üzerine de mısır mı istiyorsun ya bunlar? Valla mısıra benziyor.
Mısır. Sonra da patlayacak bunlar.
Bence de.
Ay böyle pizza yediniz mi?
Öyle mi? Ben öyle pizza ol. Bu mısır o mısırdan mı?
Bak şimdi. Bak şimdi sıcaktan patlayacak bunlar. Pıtır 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 pıtır.
Böyle bir pizza varsa da ben yemedim canlar böyle pizza.
Yemedik. Bak patlıyor. Pıtır pıtır pıtır.
E üstünde kalmadı ki bunlar.
Sıçradı.
<laughs> Bunlar dağıldı tamamen.
Ne olacak şimdi bu? Ya bütün her yeri batırdın. Al da git pizzanı ya.
Ben böyle pizza olacağını düşünmüyordum. Bu neyle istiyor göremedim.
Niye, neden bastın? Kocaman bir pizza istiyor ama neli istiyor?
Biz kafamıza göre karışık yapıyoruz o zaman dostum sana. Gösteriyor musun? Ay yarısı farklı istiyor. Güzel, tamam, önce bir sos koyalım.
Sos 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 sos.
Tamam, yarısı sucuklu istiyor dostum. Yarısı sucuklu. Tamam yaparız. Kolay, o iş kolay.
Diğer yarısı neli olsun tatlım?
Kaç tane şöyle sucuk istiyorsun?
Ne istiyorsun?
Yeter değil mi? Yarısı sucuklu sonuçta.
He.
Diğer yarısı boş olacakmış dostum. Yarısı sucuklu, diğer yarısı boş olacakmış. Güzel güzel. Bence böyle pizza da mantıklı. Çünkü iki kişi yiyeceksen mesela yarısı birine göre, diğer yarısı da öbürüne göre oluyor.
Yani tamam yeter, çok yakma.
Güzel. Bence de direkt böyle kömür halinde vermeyelim canlar. Bence güzeldi ya, tam istediği gibi.
Sonra ooo diyerek gidiyor.
Bize fazla para verecek bence. Güzel, sana da yapalım.
Give me.
Sadece karidesli istiyormuş bu da. Koyalım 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 koyalım.
Evet. Koyamadım sanki, kenarları bir düzgün olmadı.
Hop. Yani biraz zor açılıyor dostum. O da bizim hamurumuza özel bir durum, tamam mı?
Bunlar yumuşak hamur çünkü.
Aynen öyle. O yüzden bak şurayı düzeltelim bir de. Hop.
Heh, çekiştir, çok güzel oldu.
Yoksa ne oluyor? Yoksa böyle pizza yumuşacık olmuyor. Güzel olmuyor. Biz bu şekilde yapınca daha güzel oluyor.
No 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 no. <laughs> Bizim ünümüz yumuşak hamurdan geliyor.
Güzel. Bence güzeldi canlar. Direkt karides diyor. Hamurlu. <laughs>
Yoksa böyle bu kadar ünlenir miydik?
Bence yeter ya. Peynir her türlü koyuyorum diye düşünüyorum canlar. Peynir koyacağım yani, yapacak bir şey yok. Mükemmeliz hop.
Tamam, pişir.
Az pişmiş yapınca ne yapacak? Bence yine üzülür ya, az pişmiş yapma. Ben olan seviyede yapayım canlar. Abartısını yapmayalım.
Yani olması gereken, şimdi herkes de üzmeyelim. İnsanlar parasıyla rezil olmaz.
<laughs> Ya kötü yapıyorsak para vermiyorlardır diye düşünüyorum.
Yeah.
Baksana, çünkü 650 para kazandı.
Yeah.
Çok güzel para kazandı.
Şimdi zaten vermezler. Senin önüne yanık bir pizza gelse para verir misin?
Domates ve zeytinyağı sanırım, bilmiyorum. Domatesi aldık ama canlar. Güzel. Domatesli pizza istiyorsun, kare hem de. Yaparız.
Domates, biber, patlıcan.
Yani dikdörtgen tarzındaymış bu birazcık. Bence güzel oldu dostum domatesli pizza.
Bak iki yandan da kesmesi pek iyi.
Yani oralardan dediğin gibi biraz biraz alıyor. Şöyle o mükemmeliz dostum.
Olmadı yar.
Sadece bence güzel ya, yeter bu kadar. Zaten altta sos var ama ya domates böyle ne bileyim çok da yakışmayacak gibi.
Neden yakışmasın?
Bilmiyorum.
Pizzalarda domates olmaz mı?
<laughs> Olur bence de.
Bence olur.
Güzel güzel, fena değil dostum.
Ya benim yaptığım pizzalarda oluyor yani.
Yani bence de güzel de olacak gibi ya. Bak üstte domatesler falan da çıktı, böyle kızardı kızardı o.
Keşke içinde azıcık da sucuk olsaydı.
Yani canlar şu an canım bir pizza çekmedi değil yani. Tatlı tatlı pizza da bir gömeriz yani.
Yeah, yeah, yeah.
<laughs> Güzel kalp şeklinde hediye kutusuna koyacağız. Olur.
Oo, sen kime göndereceğim bunu?
Yaparız yaparız dostum. Biz her türlü yaparız. Sen parasından haber ver.
Tabii.
Sen parasını söyle, kalp şeklinde ben pizza yaparım.
Tabii kalp şeklinde pasta yapıyorlar, pizza yapıyorlar, kurabiye yapıyorlar.
<laughs> Her şey yapabiliyorlar. Bak sucuklar onların istediği gibi mi koymam lazım?
<laughs> Öyle çok uğraşırsın.
Öyle mi diyorsun dostum?
Salla gitsin. Hepsi beğeniyor zaten.
Bence de ya, çok da probleme gerek yok. Şöyle bol bol koyalım ki bol sucuklu olsun.
Yani sonra demesin götüreceği kişi kaçmışsın malzemeden diye.
Değil mi? Biz bol bol koyalım da canlar sıkıntı olmasın.
Evet, pişiyor.
Güzel kalpli pizza da yapmadık demeyiz yani. Güzel kalpli pizzamızı da yaptık.
Tabii bu da oluyormuş.
Hop.
Gerçek hayatta bunu yapması biraz zor olabilir ama.
Aslında yaparlar yani, keserler diye düşünüyorum dostum. Ve beğendiler.
Hayır, yaparsın da hediyeni seç.
Ne çıktı? Bu ne? Bir şey kazandık dostum da ne kazandık bilmiyorum.
Sos. Yeni bir sos kazandık.
Yeşil bir sos mu kazandık?
Evet, yeşil bir sos kazandık ama
Neli olduğunu bilmiyoruz.
neli oldu? Belki maydanozlu sostur. <laughs> Vejeteryanlar için.
Yani olabilir. Bana bir sürpriz yap diyor ya. Yani sana yeni sosumdan yapacağım da güzel görünmüyor dostum.
Al. Ispanaklı sos da olabilir. Biraz sanki ıspanaklı sosa benziyor.
Yani bence de, ben de benzettim.
Ya da biber ezmesi olabilir.
Üzerine biraz şöyle bacon atalım. Güzel güzel güzel.
Gülüyor bak. Neler yapıyorsun sen öyle şapşik diyor.
Sana hepsinden koyacağım ya. Sana bol sürpriz. Sen bana sürpriz dedin. Sen bana güvendin ya. Ben sana bol bol malzeme koyacağım.
<laughs> Patlamış mısırlı da.
Oo, bol bol patlasın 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 patlasın. Sürpriz sonuçta bu.
Hepsi patlayacak ama.
Güzel.
Oo, bu ne?
Güzel o sucuk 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 sucuk.
Ya atmadın.
Böyle yağ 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 yağ.
Ya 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 ya.
<laughs> Biber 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 biber.
<laughs> Ya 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 sen en güzel.
Yalnız bu şey var ya, çok aşırı karışık oldu canlar.
<laughs>
Bu öyle böyle bir şey olmadı.
Artık gülmüyor, farkında mısın? Ha, güldü. <laughs>
Güldü, bu aşırı karışık oldu.
Tamam yeter artık. Pizza da ekmek görünmüyor.
Buna da o. <laughs>
Ekmeği görünmüyor artık pizzanın.
Canlar bilmiyorum, bunu da beğenirim. Aşırı böyle diyorum ya, şaşırttık bunu.
Uuu, patlıyor.
Mısırlar falan da.
Allah, içerisi.
Ya bu pizza değil ya. Buna kimse pizza diyemez bence.
Bu salat oldu. <laughs>
Bence de pizza salatası oldu dediğin gibi ama sevindi böyle, şaşırt diyor da aşırı şaşırdı.
Ne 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 ne.
Bence canlar oyun çok tatlıydı. Biz beğendik. Sizler de beğendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.